2025 liselere geçiş sistemi LGS kapsamında tercih süreci 14 Temmuz itibarıyla başladı. 24 Temmuz 2025 tarihinde saat 17.00'da sona erecek. Öncelikle e-okul.meb.gov.tr adresine giriyoruz. 2025 Merkezi, Yerel ve Pansiyonlu Yerleştirme Tercih Başvuru giriş ekranı için tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda öğrenci TC kimlik no, okul numarası ve resimdeki kod girildikten sonra güvenlik kayıt no boş bırakılarak tamam diyoruz. İlk girişte güvenlik kayıt no'yu boş bıraksak da tercihleri yaptıktan sonra oluşacak güvenlik kayıt numarasını not almayı unutmayalım. Artık tercih yapacağımız sayfaya geldik. Öncelikle her öğrenci yerel tercih yapmak zorundadır. İster tam puan alsın, ister LGS'ye girmemiş olsun. Yerel tercih yapılmadan, merkezi sınavlı öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Yerel tercih yapmadan merkezi tercih yapmaya çalışırsak, yerel yerleştirme tercihiniz bulunmadığından tercih yapamazsınız uyarısı verilecektir. O halde yerel ekranına geri dönüyoruz. Ekranda oluşturulan güvenlik kayıt numarası, orta öğretim başarı puanı, devamsızlık bilgileri yer almaktadır. Ekranı aşağı doğru kaydırdığımızda il ve ilçe seçimi yaparak kayıt alanındaki okulları görebiliriz. Bu bölümde en fazla 5 okul tercihinde bulunabilirsiniz. Biz örnek olarak 3 tercihte bulunduk. Tercihlerimizin sıralamasını oklarla değiştirebiliriz. Son şeklini verdikten sonra veli telefon numarası yazılmalı ve kaydet butonuna tıklanmalıdır. Burada birkaç detay var. Öncelikle aynı tür okullardan en fazla 3 tercihte bulunulacaktır. Okul türlerinden kastımız Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi şeklindedir. Peki yerel tercihte LGS puanına bakılmıyorsa, adrese dayalı tercih yapılıyorsa kriterler nelerdir? Diyelim ki yerel yerleştirme ile öğrenci alan Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni tercih ettik ve okulun 80 kontenjanı var. Tercih dönemi sona erdi ve Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ne 140 öğrenci başvuru yapmış olsun. Bu durumda sistem öncelikle kayıt alanına bakacak. Komşu kayıt alanı ve kayıt alanı dışından tercih yapanlar elenecek. 10 öğrenciyi sistem eledi diyelim, fakat halen kontenjan sayısının üzerinde başvuru sayısı var. İkinci olarak okul başarı puanı üstünlüğüne bakılacak. Varsayalım orta öğretim başarı puanı 90 altında olan öğrenciler elendi. Halen başvuru sayısı kontenjan durumunun üzerinde ise devamsızlığı fazla olanlar elenecek. Bu sıralama ile başvuru sayısı kontenjan sayısına düşürülecek. Özel ortaöğretim kurumlarına ve yetenek sınavı ile öğrenci alan okullara kesin kayıt işlemini tamamlamış öğrenciler tercihte bulunamayacaktır. Tercihte bulunmuş olanların ise tercihleri geçersiz sayılacaktır. Merkezi sınavla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlarına puan üstünlüğüne göre tercihleri doğrultusunda yerleştirme yapılacaktır. Sınavla öğrenci alan okullarda merkezi sınav puanının eşitliği halinde sırasıyla okul başarı puanı üstünlüğüne sırasıyla 8.
7. ve 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne, 8. sınıfta özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına, tercih önceliğine ve öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana bakılarak yerleştirme yapılır. Merkezi sınav puanının tercihlerinden birini tutması durumunda sistem yerel tercih durumuna bakmayacaktır. Tercihleri yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklanır ve ortaokul müdürlüğünden onaylatılması istenir. Elektronik ortamda onaylanan tercih bilgilerinin iki nüsha çıktısı alınıp veliye imzalattıktan sonra bir nüshası okulda kalacak, diğer nüshası veliye verilecektir. Tercih işlemlerinin öğrencinin kendi okulunda yapılması gibi bir zorunluluk yoktur. Farklı şehirlerde bulunanlar, tercih işlemlerini ülke genelindeki ortaokullarda onaylatabilecektir.